Powell'ın enflasyon hedefleri doğrultusunda Eylül ayında faiz indirimi masada olabilir söylemi. Aslında bu piyasaların beklediği bir konuydu. Yani faiz indiriminin işte ha Temmuz otuz birde ha Eylül ortasında gelen kararda yapılacağını biliyorduk. Şimdi Powell'dan böyle bir e, faiz indirimi beklentisi geldi. Bunun yanı sıra bugün Japon borsasında bir çöküş yaşandı. Bugün Japon borsası bin dokuz yüz seksen yediden bu yana ilk kez yüzde altılık bir düşüşte çöküş yaşadı. Şimdi bunu neden size anlatıyorum? Burada Japonya tarafında bir resesyon beklentileri oluşmaya başladı. Japon borsasında bu kadar kolay çöküş yaşanmaz. Dün yine Amerika tarafında P M I verileri geldi, İ S M verileri geldi. Bu üretim sektöründe satın alma uzmanlarına soru sorulan bir anket aslında. Bu verinin kötü gelmesi, ellinin altında gelen veri resesyona işaret ediyor. Şimdi bundan dolayı konuşulmaya başlanan resesyon konusunda A B D ve Asya borsalarında satış baskısı var. Yani zaten piyasaları etkileyen Çin, Amerika, Asya, Japonya bu bölgeler doğrudan finans piyasalarında çok etkili. F E D toplantısında bir sonraki faiz indirimi on yedi Eylül'de olduğu için acaba bu kırk beş elli günlük arada ciddi bir süre var çünkü piyasalar için. Bu süreçte bir resesyon yaşanabilir mi? Bunun kaygısı ve endişesi olmaya başladı.